Hem Netanyahu falan son dönemde fazla e, sosyal medyadan paylaşımları oldu. Bu konuda bir değerler. Şimdi Netanyahu son günlerde çok huzursuz. Çünkü Suriye'yi bölemeyeceğini anladı. Ve Netanyahu son zamanlarda özellikle PKK terör örgütüne karşı büyük bir sempatisi var. Çünkü onlar aracılığıyla PKK YPG aracılığıyla Suriye'yi bölmek istiyorlardı ve planları suya düşünce huzursuz olmaya başladı. Dikkat ederseniz sürekli sözde Kürt kardeşlerimizin ismini kullanarak e, e, Cumhurbaşkanımıza iftiralar atmaya çalışıyor. Haddini de aşıyor. Ama tabii e, biz PKK ile ve diğer bölgelerde Irak dahil bölgeleri bölmek için e, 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 İsrail'in bir çaba içinde olduğunu görüyoruz da. Fakat PKK ile Netanyahu'nun başka bir ortak özelliği var. En büyük özelliği her ikisinin de bebek katil olmasıdır. Fakat PKK ile Netanyahu'nun başka bir ortak özelliği var. En büyük özelliği her ikisinin de bebek katil olmasıdır. görüşerek artık İsrail'in hesap vermesini sağlayacağız. Hesap verecek. Ve ilk defa İslam dünyası bir karar aldı. Filistinli kardeşlerimizin Kudüs'ün korunması için uluslararası oraya bir güç göndereceğiz. Ve bundan sonra İsrail istediği zaman Filistinli kardeşlerimize saldıramayacak. Ve çok daha önemli bir şey, ilk defa yani Kudüs'ün statüsünü ihlal edecek ve oraya büyük geçitliğini taşıyacak ülkelere karşı hangi yaptırımları uygulayacağız, bunu çalışıyoruz. Bundan sonra yaptırım var. Ayrıca bir soruşturma komisyonu. Yani buraya bir soruşturma komisyonu kurup göndereceğiz ve İsrail'in buradaki ihlalleri açıkça ortaya çıkacak ve Birleşmiş Milletler Cenevre'deki toplantısında İnsan Hakları Konseyi toplantısında bağımsız bir soruşturma komisyonunun kurulup oraya gönderilmesi kararı çıktı. Ve ilk defa İslam dünyası bir karar aldı. Filistinli kardeşlerimizin Kudüs'ün korunması için uluslararası oraya bir güç göndereceğiz. <laughs> bundan sonra İsrail istediği zaman Filistinli kardeşlerimize saldıramayacağız. 72 saat içinde gerçekleştirdiğimiz İslam zirvesi konusunda da konuklarımız zirvenin başarısı ve zirveden çıkan metnin içindeki somut öneriler, somut kararlar, somut paragraflar sayesinde şaşkınlıklarını gizleyemediler. İşte biz Türkiye'yiz. 72 saat içinde de en iyi zirveyi gerçekleştirecek kapasiteye çıkmış bir ülkeyiz. 50 ülkenin katılımıyla. Ve oradan çıkan karar boş bir karar değil. Bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla kardeşiniz oturup neler yapmamız gerekiyor? Hangi adımlar atacağız? Öyle kınamakla olmaz. Bundan sonra somut adım atmamız lazım. Çünkü İsrail attığı adımlar, estirdiği terörden dolayı hesap vermezse aymazlığı giderek artıyor. O yüzden İsrail hesap verecek. Ve bugün Filistin Dışişleri Bakanı kardeşimiz ki bu bildiride de var. İsrail'in yaptıklarını uluslararası ceza mahkemesine götürdü. Bunun peşini bırakmayacağız. Şu ana kadar. 50 civarında Dışişleri Bakanı ve Uluslararası Örgüt Genel Sekreterleri yöneticileriyle görüştük. Tüm Dünya ile görüşerek artık İsrail'in hesap vermesini sağlayacağız. Hesap verecek. Öyle gereksiz uyarıların falan da artık ciddiye alınmadığını Alman dostlarımız da bize söylüyor. Biraz önce Alman Dışişleri Bakanı ile de görüştük. Kendisiyle birkaç konu var. Onları da değerlendirdik. Ve özellikle ve şii aksaya bu saldırıyı da gündeme getirdik. Artık İsrail'in bu pervasızlığına dur demek gerekiyor. Ve e, kutsal mekanlarımıza bu kadar pervasızca saldırmalarını biz kabullenemeyiz ve tüm dünyanın da buna tepki göstermesi gerekiyor. Biz bu kadar hoşgörü gösterirken artık İsrail'in bu pervasızlığına tüm dünya tepki göstermesi gerekiyor ve maalesef bugün Amerika'nın da cesaretlendirmesi sonucunda İsrail'in bu konulardaki saldırganlığı artmıştır. Tüm bunları konuşuyoruz. Peşindeyiz. Kutsal davalarımızı milli davalarımızı bırakmayız. Ve inşallah bu konularda hiç merak etmeyin. Türk dış politikasının, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her sorunun üstesinden geleceğine yönelik inancınız tam olsun. Elimizden gelen her şeyi biz yapıyoruz.